Ferroli Domi Project Kombi bar arızası. Hemen barımızı değiştirmemize gerek yok. Bunun şöyle bir çözümü de var. Kombinin bar kablosunu takip edelim. Bakın pompanın üzerinde buraya geliyor, bağlanıyor. Şu siyah kablo. Bunu buradan sekmenini çekeceğiz. Sekmanını çektik. Şu parçayı buradan alacağız. Aldık. Büyük bir ihtimalle ucu pislenmiştir. Ucu pislenmiş, evet. İğnemizle ucunu açtığımız zaman bakın bar sıfıra düştü. Sadece bir iğneyle hallettik. Yok efendim barınız değişecek. Herkese inanmayın. Sadece yaptığımız kabloyu takip ettik. Pompanın arkasındaki parçayı söktük. İçerisine bir tane iğne koyduk. İğne kadar bir delik var zaten burada. Gördünüz. Bar sıfıra düştü. İyi günler.